Arkadaşlar bugün kardeşim Ahmet'le Speed Draw oynuyoruz. Yani resim yarışması.
Ne yapacağız abi?
Kaplumbağa.
Kaplumbağa. Kolay.
Emin misin? Kaplumbağanın ben şimdi şöyle çiziyorum.
Ben o renkte çizmeyeceğim. Ben kaplumbağanın, benim kaplumbağam mavi bir şey olacak. Ayakları mavi olacak.
Ayakları mavi kaplumbağa mı olurmuş?
Bu insan şeklidir abi. Böyle.
Ben böyle kaplumbağanın. Yok abi bu olmaz.
Benim çok havalı oldu. Kaplumbağanın kuyruğu olur mu arkadaş? Kaplumbağanın kuyruğu var ya, kuyruk yapacağım.
Yok yok herhalde. Harbi yok kaplumbağa. Ben kaplumbağanın kabuğunu düzgün yaptıydım şimdi. Kötü oldu.
Ay tamam. Bir tane normal bir... Ben güzel yaptım abi, çok az süren kal diyeceğim de. Ve ben bir de şey mi yazsam?
Siyahtan kaplumbağanın.
Arkadaşlar ben bu ara birinci sınıfa başladım. Öğrenmeye yeni başladım.
Ahmet birinci sınıfa başladı, evet.
Arkadaşlar o yüzden de okuma yazmayı bilmediğim için bildiklerimi yazacağım.
Ben de üçüncü sınıfa.
Öğretmenim yazacağım. O yüzden siz isterseniz beni arkadaşlar isterseniz.
Kaplumbağanın kabukları güzel oldu mu?
Benimki böyle bir şey diyeceğim de benimkini abim kolay bir yapınca benimkini gösterecek.
Lan bu ne? <laughs> Kaplumbağanın
O yüzden benimkini görmek için çok mutlu olmaya karar verin.
niye mutlu olsun?
Niye olmasın?
Kaplumbağanın kafasını da yaptım. Bir tane de göz yapacağım. Siyahtan göz yaptım. Kaplumbağanın ayakları şöyle yeşimsi bir renk. Vardı kaplumbağanın ayakları. Ha, yanlış oldu.
Ben M'yi arkadaş.
Arkadaşlar benimki kaplumbağaya benzedi mi?
Bence benziyor çünkü kaplumbağa iki ay oldu.
Benimki bitti. Süre de bitti yalnız. Buraya ne yazdım? M A.
Ne güzel bir şey. Yani abi şimdi senin adın M'ye başlıyor, A'ya başlıyor.
Haydi başla. <laughs>
Diyor ki
Bu ne lan?
çok tatlı olmuş arkadaşlar bu.
Ben buna vermeyeceğim ama.
Ben de vermeyeceğim. Bakın şu yıldızlardan veriyoruz.
O yıldızları
Aslında benim gelecek. Bu benimki değil arkadaşlar.
benimki
Abim oynayana bir şey oldu.
Benimki böyle Ha.
İşte abimki de geldi.
Bir kasıyor gibi oldu.
Bu da saçma bir şey değil mi arkadaşlar?
Lan güzel olmuş.
Çok büyük.
Ben buna iki tane hak ediyor bence.
Ben vermeyeyim çünkü kasamı bir tane verebilmem lazım abi.
Ben de vermeyeceğim o zaman. Ben bir tane verdim. Yapacak bir şey. Abi benimki ver.
Verdim arkadaşlar.
Arkadaşlar benimkine benzemiş.
Ay sizden ne?
Çizgiler mi? Kaplumbağanın böyle şeyleri olur ya.
Ha onları diyorsun.
Evet onlar.
İşte bu benim.
5.
Arkadaşlar bu benim nasıl? <laughs> Biraz komik oldu.
Arkadaşlar ama bir şey diyeceğim. Böyle kaplumbağa olur mu? Ben hiç görmedim.
Benim favorim arkadaşlar.
Gözleri kocaman. Böyle kaplumbağa. Seninki sonunda herhalde. Başlıyoruz. Aa ben 3. Ben kaçıncı olmuşum ya?
Üçüncü olmuşsun.
Üçüncü oldu. Görüyorsunuz ben oradayım.
Arkadaşlar ben kaçıncı oldum?
21, 15.
Ben dördüncü olmuşum. Birisi çıkmış.
Aa başlıyor.
Arkadaşlar ben futbol oynamaya gideceğim.
Ben gidiyorum ki.
Mesela daha hızlıyım. Abi kastığı için zor yürüyor.
Biraz kalsın. Ver topu bana, pas. Ya da başlıyoruz.
Ahmet oturuyor, Ahmet oturuyor.
Top Muhammed topu koşuyor ve resim yarışması başlıyor. Arkadaşlar oyunun ismi
Speed draft.
Havuç. Havuç.
Havuç. Havuç.
Havuç yapmak kolay. Havuç adam mı yapsak?
Çok saçma bir şey yok. Bu rengini büyüt.
Benim çok kalın oldu.
Benimki de çok büyük oldu.
Arkadaşlar benimki gibi havuç. Göreniniz var mı?
Arkadaşlar ben eşek kadar bir şey yaptım.
Öyle küfürler etmiyoruz. Benim şarj az. Ama benim şarj aleti getirsene bir.
Arkadaşlar ben abi bir tane gidiyorum, abi konuştum.
Arkadaşlar benim havucum nasıl oluyor? İyi oluyor mu? Otlarını da yapalım. Annemin sesi geldi ya.
Olmadım, lanet olsun de.
Devam ki.
Arkadaşlar ben çok güzel bir şey yaptım. Ne oldu benim?
Bakayım. Bu ne lan?
Benim.
Hayvan kadar havuç yapmışsın.
Evet ne olmuş? Beğenemedim mi?
Bir de buraya M. Arkadaşlar M yapacaktım ama alanım yetmedi.
Ben şöyle.
O yüzden şöyle minik bir M yapıyorum.
Arkadaşlar benimki oldu mu?
Minik bir de büyük A yapacağım. Çok saçma büyük A oldu.
Arkadaşlar benim
Ama süre bitmek süre az kaldı yani diyeyim.
küçülttüm.
Süre az kaldı çabuk ol.
Ben gözle yapacağım.
Ayakları da olsun.
Olsun, ben ayakta yaparım.
Ben göz de yapacağım.
Arkadaş benimki havuç adam diye düşün.
Benimki ben ayaklarını yapmadım.
Benimki havuç adam.
Ben ayak kolu yapmadım, tek gül yaptım. Bak gülen çok güzel oldu benimki, seninki de. O öyle yeşil şey mi olur? O çok yeşil yeşil.
Hayır, o havucun şeyi.
Hayır benim böyle olur. <laughs> Benimki çok havalı oldu benim.
Dur ben de M yazacağım.
Meyve ayak çabuk ol.
M
Aa, çok güzel oldu.
A. Aa, sen de mi havuç adam yaptın?
Evet ama
Seninki çok büyük olmuş ya.
ve gözü de gülüyor değil mi benimki? Sizi unutmadık.
Arkadaşlar bence bu videoda burada bitsin. Hepinize görüş.